Abi inşallah öbürki parktaki uzun diye şey yapmaz. Şimdi şeyleri bulmak lazım. Yine buldum. Şuradan. Şuradan bu yana, bu yana da bu yana. Bu yana, sonra şuradan bu yana, şuradan bu yana, bu yana, bu yana. Neyse, buradan bu yana. Sonra bu yana. Sonra sanırım burası bütün su batacak. Sonra biz de mecbur yukarı gideceğiz. Şuradan göremiyorum ki. Ha, şimdi gideceğiz sanırım ya. Su gitti. Ah! Dedim ben size. Ne oldu? Buradan gitmem lazım. Elektrik şalteri. Bir dakika, şurada bir tane yol var da. Ya Allah'ım ya. Ay, şurada bir şey var. Gidemem. Abi zaten böyle şeylerde sıkışıp kalıyorsunuz ya.
Şöyle ne yapabilirim de bakmaya çalışayım. Neyse arkadaşlar, bu part 2 idi. Biri yükleyeceğim, ondan sonra 2. Yani bu videoyu hepinize iyi bakın ve görüşürüz. Bay bay. Lan ben...
Bay bay.